Ya hiç düşündünüz mü? Bu koskoca evrende bizim yerimiz tam olarak neresi? Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bu sorular biliyorsunuz insanlık kadar eski. İşte gelin bu bölümde bu büyüleyici yolculuğa beraber çıkalım ve evrendeki yerimizi anlamaya çalışalım. Aslında her şey bu fikirle başlıyor, değil mi? Yani biz evrenden ayrı bir şey değiliz. Tam da onun içindeyiz, onun bir parçasıyız. Bu alıntı da çok güzel özetliyor aslında. Ağaçlar, yıldızlar bu evrene ne kadar aitse biz de o kadar aitiz. Hepimiz dev bir kozmik ailenin üyeleriyiz adeta. Ve bu laf, hani yıldız tozuyuz lafı, sadece şairane bir söz değil, bu aynı zamanda bilimsel bir gerçek. Düşünsenize, kanımızdaki demir, kemiklerimizdeki kalsiyum, vücudumuzdaki karbon, bunların neredeyse hepsi milyarlarca yıl önce patlayan devasa yıldızların o ateşten kalbinde dövüldü. Yani evet, galaksileri, yıldızları yaratan o kozmik süreçler dönüp dolaşıp en sonunda bizi de yarattı. İnanılmaz bir şey. Şimdi isterseniz o devasa perspektiften biraz daha yakına gelelim. Şöyle bir kapımızın önüne, yani kendi güneş sistemimize bakalım. Orada ne kadar ilginç komşularımız var bir görelim. Mesela Jüpiter. Hani o dev gaz topu var ya, o aslında sadece bir gezegen değil, adeta güneş sisteminin koruyucu abisi gibi. Kütle çekimi o kadar muazzam ki, dünyaya çarpabilecek ne kadar tehlikeli kuyruklu yıldız, asteroid varsa hepsini bir mıknatıs gibi üzerine çekiyor. Yani bize kalkan oluyor. Boşuna kozmik elektrikli süpürge demiyorlar ona, gerçekten de öyle. Ya da Satürn'ün o meşhur halkalarının biraz ötesine gidelim, Titan'a. Titan bambaşka bir hikaye. Öyle yoğun bir nitrojen atmosferi var, üzerinde sıvı metandan göller, nehirler var ki, bilim insanları diyor ki, Titan, milyarlarca yıl önceki, daha üzerinde yaşamın başlamadığı o ilkel dünyanın ta kendisi olabilir. Yani Titan'a bakmak, bir nevi gezegenimizin bebeklik fotoğrafına bakmak gibi bir şey. Geçmişe bir pencere açıyor bize. Bir de şu buzdan gezginler var. Yani kuyruklu yıldızlar. Onları şöyle düşünün, Güneş sisteminin doğduğu o ilk günlerden kalma, el değmemiş birer zaman kapsülü. Milyarlarca yıldır uzayın o dondurucu soğuğunda saklanıyorlar. İçlerindeki o saf malzeme, gezegenlerin nasıl oluştuğuna, hatta belki de dünyadaki yaşamın nasıl başladığına dair inanılmaz sırlar barındırıyor. Tamam, mahallemizi gezdik. Şimdi tekrar uzaklaşalım, Güneş sisteminin dışına çıkalım. İnsanlık olarak evreni anlama yolunda attığımız o dev adımlara ve tabii ki hala aklımızı kurcalayan o devasal sorulara bir bakalım. Bu zaman çizelgesine bakınca asıl şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? Değişimin hızı. Yani düşünsenize binlerce yıl, binlerce yıl boyunca kendimizi evrenin tam merkezinde sanmışız. Her şey bizim etrafımızda dönüyor zannetmişiz. Sonra ne oldu? Sadece birkaç yüzyıl gibi kısacık bir zamanda önce güneşin etrafında dönen sıradan bir gezegen olduğumuzu öğrendik. Sonra bir de baktık ki milyarlarca galaksiden sadece birinin kenarında yine sıradan bir yıldızın yörüngesindeyiz. Yani ne kadar büyük bir alçak gönüllülük dersi, değil mi?
Ve işin ilginç yanı, bu anlayış geliştikçe gizemler daha da büyüdü. İşte modern bilimin en büyük bulmacalarından biri. Gördüğümüz, dokunduğumuz, bildiğimiz her şey, yıldızlar, galaksiler, siz, ben, tüm bunlar evrenin sadece ama sadece %5'ini oluşturuyor. Evet, %5'i. Geriye kalan o kocaman %95'lik kısım ne peki? İşte o, ne olduğunu hala tam olarak bilmediğimiz gizemli karanlık madde ve karanlık enerji. Yani aslında evrenin ezici çoğunluğu hakkında en ufak bir fikrimiz bile yok. Ne kadar acayip değil mi? Ve tabii ki geldik belki de en büyük soruya. Hani hepimizin aklına gelen o soru. Bu akıl almaz büyüklükteki evrende biz yalnız mıyız? Binlerce yıldır bu soruyu soruyoruz ve cevap hala ortada yok. Geceleri şöyle gökyüzüne baktığınızda hiç düşünmüyor musunuz? Acaba şu an başka bir galakside, başka bir gezegende, başka birileri de kendi gökyüzüne bakıp yalnız mıyız diye soruyor mu? Tabii ki kesin bir cevabımız yok, olsa zaten bilirdik. Ama en azından soruyu bilimsel bir çerçeveye oturtmaya çalışıyoruz. Mesela Drake denklemi diye bir şey var. Bu denklem aslında bir tahmin aracı. Şöyle sorular soruyor. Galaksimizde kaç tane yıldız var? Peki bunların kaçının etrafında gezegenler dönüyor? O gezegenlerin kaçında yaşam olabilir? Bu gibi bir sürü olasılığı bir araya getirip bir tahminde bulunmaya çalışıyor. Yani aslında dev gibi bir soruyu daha küçük, daha yönetilebilir parçalara ayırma sanatı bu. Peki, tüm bu keşifler, bu büyük sorular, bunlar gökten zembirle inmedi tabii ki. Bunların arkasında insanlığın o bitmek tükenmek bilmeyen merakı ve bizim ufkumuzu açan o cesur öncüler var. Kopernik, Henrietta Leavitt, Edwin Hubble. Bu isimler sadece bilim insanı değil, bunlar birer devrimci. Düşünün, Kopernik çıkıyor binlerce yıllık dünya merkezdir dogmasını yıkıyor. Sonra Henrietta Leavitt geliyor, adeta evrenin mesafelerini ölçebileceğimiz bir cetvel icat ediyor. Sonra da Hubble, Leavitt'in o cetvelini alıp evrenin ne kadar akıl almaz büyüklükte olduğunu ve durmadan genişlediğini bize kanıtlıyor. Her biri bir öncekinin omuzlarında yükselerek bugünkü bilgimizi inşa etti. İyi, güzel de tüm bu devasa şeyler, bu sonsuz uzay, milyarlarca yıl, bunların hepsi bizim için, şu an burada, bu küçücük gezegende yaşayan bizler için ne ifade ediyor? Yani bu kozmik perspektif dediğimiz şey bizim gündelik hayatımıza nasıl bir etki yapabilir ki? İşte bu sözler o meşhur soluk mavi nokta fotoğrafından geliyor. Hani Voyager'ın çektiği. Bir düşünün. Sevdiğiniz herkes, tanıdığınız herkes, tarihteki iyi kötü bütün insanlar hepsi hayatını o küçücük soluk mavi noktanın üzerinde yaşadı. Tüm savaşlarımız, barışlarımız, aşklarımız, acılarımız hepsi o minicik sahnede olup bitti. Bu açıdan bakınca her şey ne kadar farklı görünüyor değil mi? Ama gelin görün ki modern hayatımız bizi tam da bu perspektiften koparan bir sorun yarattı: Işık kirliliği.
Bu yüzden evrenle aramızdaki en temel, en ilkel bağı, yani gece gökyüzünü yavaş yavaş kaybediyoruz. Bu durum gerçekten de çok sarsıcı. Düşünsenize binlerce yıl boyunca atalarımızın bakıp ilham aldığı, yolunu bulduğu o muhteşem Samanyolu. Kendi galaksimiz. Bugün büyük şehirlerde yaşayan milyonlarca insan hayatında onu hiç görmedi. Bu evrenle aramızdaki bağın ne kadar zayıfladığının en somut, en acı kanıtı belki de. O yüzden gökyüzünü geri kazanma meselesi sadece böyle romantik, hoş bir arzu değil. Bu köklerimizi, nereden geldiğimizi hatırlamak için bir zorunluluk haline geldi. O zaman size son bir soruyla bitireyim. En son ne zaman yıldızları gerçekten gördünüz? Yani şehir ışıklarının arasında seçebildiğiniz o birkaç parlak noktadan bahsetmiyorum. Işıklardan uzak bir yere gidip başınızı kaldırdığınızda sizi böyle hayranlık içinde bırakan o sonsuz yıldız denizine en son ne zaman izlediniz? Belki de evrendeki yerimizi yeniden hatırlamak için yapmamız gereken ilk şey bu kadar basittir. Sadece yukarı bakmak.